Ben, ben videolarda çok geriliyorum ya. Kamera önü bir dakika, kamera arkası yarım saat. <laughs> Ben hazırım. Abi ben çok konuştum. Hayatta konu tekrar aynı şeyleri söyleyemem.
Kısaca kendinizi bize tanıtır mısınız?
Tabii ki ben diş hekimi Emrecan. E, kliniğim Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesinde. E, üç box'lık bir kliniğimiz var burada. Dijital diş hekimliğiyle uzun bir süredir ilgileniyorum, yaklaşık dört beş yıldır. Tabii ki bunun haricinde diğer tedavi noktalarında da tamamen hizmet veriyoruz. Ama e, klinik olarak dijital diş hekimliği özellikle ilgi alanımız diyebiliriz.
Üç boyutlu printerlarla ilk ne zaman tanıştınız?
üç D yazıcılarla ilgili bundan beş yıl önce ilk tanışmam oldu. E, o zaman L C D yazıcılarla biz bir yola çıktık. E, bu işe nasıl gireceğim noktasında da şunu söyleyebilirim. E, dijital diş hekimliğinin içerisinde diş hekimlerinin daha fazla aktif rol almasını savunan bir hekimim. Dolayısıyla e, tarama kısmından sonra tasarım ve üretim kısmında da hekimlerin buna müdahale noktasında muhakkak var olmalılar. Dolayısıyla ilk önce bu işe yazıcılarla başlayıp en azından geçici üretim noktasında klinik olarak bir şeyler, dijital diş hekimliğiyle alakalı bir şeyler yapmak istedik ama süreçle beraber geçici üretiminden olay L C D'den D L P noktalarına ve şu an daimi kron üretim noktasına geldi. O yüzden başladığım nokta konusunda beş yıl önce başlama konusunda çok keyifliyim. İyi ki o zamanlar başlamışım.
L C D yerine D L P teknolojisine sahip bir printer tercih etmenizin özel bir nedeni var mı?
Ben bu dijital diş hekimle alakalı üç D printer'a ilk defa L C D yazıcılarla başladık. Ee, en başta küçük rakamlar ödeyerek daha basit sistemlerle, L C D yazıcılarla bu işi çözebileceğimi düşünmüştüm. Ki o zamanlarda da bu geçici diş üretim noktalarında bazı noktalarda kabul edebilir sonuçlar da veriyordu bize. Ama olay L C D noktasından D L P'ye geçişteki mantığım şuydu. Ee, üretim noktasında bana istediğimi vermemeye başladı. Çünkü L C D yazılarla D L P yazıların maalesef ki en büyük farklılıkları sürekli üretim noktasında ışık kaynağının farklı olması ve bu benim en çok yaşadığım sıkıntılardan birisiydi ve L C D bırakma sebebim de buydu. Ee, ben sürprizle karşılaşmak istemiyordum. Çünkü L C D'de her, her gün bir sürprizle karşılaşabiliyorsunuz. Yani işin başında beklerken son bir dakika kaldı, iş çıktı derken kapak açıldığı zaman karşınıza hiçbir şey olmayabiliyor. O yüzden D L P noktasında geçiş aşamasındaki en büyük sebebim buydu.
Tolard markasını tercih etmenizde hangi faktörler etkili oldu?
Tolard'a geçme amacım şuydu. Normalde çok farklı marka yazıcılarla da, e, görüşmelerim oldu. Ne yapabiliriz? D L P noktasında zaten çok sınırlı sayıda, e, ve yerli üretim noktasında Ar Ge'lerini yapıp aynı zamanda üreten firma olarak tek bir firma var zaten, Tolard'da olduğunu öğrendikten sonra direkt Tolard'la görüştük. Zaten sizlerle iletişime geçtim. E, hem D L P olması hem, e, güzel bir görsel şovu da olması cihazın. Çünkü maalesef ki bizim sektörümüz biraz da görsellik üzerine kurulu. Yani hastalar onlar için üretilen bir cihazın gerçekten görsel noktasında da, e, nasıl bir şey olduğunu o şov kısmında görmek istiyorlar ve klinik içerisinde konumlandırdığımızda hastalar gerçekten bunu görsel olarak da keyif alıyorlar. Bu görsellik kısmı son kısmı. Asıl benim için önemli olan Arkasındaki Ar-Ge ve bana servis ve teknik noktasındaki destekler oldu. Ee, deneme zamanı ilk yazıcıyı aldığımda gerçekten e, en ufak bir sıkıntımda arkasında e, o cihazı üreten, o cihazın Ar-Ge'sini yapan kişilerin bana destek olması gayet işin mutfağından bana bilgiler geldi. Ve istek noktasında da ya bunu şu şekilde yapabilir miyiz, bu şekilde bir çözümler üretebilir miyiz? Böyle spesifik isteklere de geri dönüşler çok profesyonelce olduğu için Tolard noktasında seçtiğim için çok keyifliyim.
Dijital üretim süreçleri hastalarla iletişiminizi nasıl etkiledi?
Bana şu şekilde bir katkı sağladı. beş yıldır zaten bu katkıları belli miktar yaşıyordum. Sadece L C D yazıcı noktasında hastaya şunu diyemiyordum. Birazdan dişiniz çıkacak, buyurun beraber bakalım diyemiyordum. Çünkü kapağı kaldırdığımızda iş çıkmayabilirdi. Şimdi bana en büyük katkısı en azından hastadan dijital ölçüyü aldığımda, tasarım noktasında hastayla beraber burada birlikte küçük tasarımlar yapıp en azından porselen aşamasına geçmeden hastaya ufak tefek geçici olarak işlerini göstermek istediğimde yazıcıdan işiniz birazdan çıkacak, çıktıktan sonra siz de bunu deneyimleyeceğiz dediğimde gerçekten diyorum ki evet gerçekten iş çıkacak. Kapak açıldığı zaman karşımda o işi göreceğim ve hastaya mahcup olmayacağım. Çünkü o mahcubiyet de çok farklı. Ee, birkaç denemem olmuştu bu konuda. Dilim yandığı için bunu rahat bir şekilde tecrübe olarak aktarabiliyorum. Hastaya evet şu an işiniz çıkacak ve siz de bunu deneyeceğiz dediğimde çıktığında sadece support dediğimiz o bağlantı kısımlarını işi orada görünce gerçekten can sıkıcı oluyor ama diğer taraftan da dijital iş akışını klinik içerisinde hastanın karşısında yaptığınızda da çok gerçekten ciddi bir şov yaşıyorsunuz. Ve hasta karşısında etkilendiğinde en büyük nokta size güven noktası. Hasta size güveniyor ve o dakikadan sonra sizin neleri yapabileceğinizi, o an yaptığınız işi beğenmese bile beğendiğiniz bir işi yapabileceğinize inancı daha sağlamlaşıyor. O konuda çok ciddi bir rahatlık yaşadım. Özellikle hasta geri dönüşlerinde de çok ciddi rahatlık yaşadım. Dolayısıyla Tolard'ı aldığım için mutluyum.
Daimi reçineleri hasta vakalarında aktif olarak kullanıyor musunuz?
Daimi kronları ben yaklaşık dört yıldır kullanıyorum. Daimi krona ilk başladığımda e, bu işin belli bir, kullandığınız markanın belli bir sertifikasyon sürecinden geçmiş olması gerekiyor. Yani size biyo uyumlu deyip klasik yağ sertifikasına sahip olup on yıl ağızda kalabileceğini bize bunu lisanslaması gerekiyor ve o ürünleri zaten tercih ediyoruz bu noktada. Çünkü yazıdan çıkan her iş belli parametrelerde ve belli materyal ne olursa olsun o diş dişe taktığımızda olabilecek işler. Burada önemli olan o reçinenin gerçekten ağızda kalabilecek biyo uyumlu bir materyal olup olmadığı birinci kriter ve kullanmış olduğum marka bunu karşılayan bir marka. Yaklaşık dört yıldır yapıyorum demiştim. Ben genelde tek üye ve iki üyelerde bunu tercih ediyorum. Bu evet geliştirilmesi gereken bir sistem. Evet zirkonyum veya felspatik porselenler bunlarla karşılaştırma noktasına gelmiş bir materyal. Ama daha da geliştirilmesi gereken materyal. Ama tek üye ve iki üyelerde ben aktif olarak yaklaşık dört yıldır yapıyorum. Uzun dönem sonuçlarını biliyorum.
Uzun dönem sonuçlarında oluşabilecek komplikasyon noktasında da çözümleri konusunda da çok rahatız. Bir porselen kronun kırıldıktan sonra maalesef ki tamiri noktasında kompozit materyaliyle bir şekilde asitleme, pürüzlendirme ile onun oraya tutunmasını sağlıyoruz ama bu bahsettiğim materyaller zaten kompozit içerikli materyaller. Evet, yeni çıkan bazı materyallerin içerisinde porselen içerikli olanlar da var ama benim kullandığımdan pay biçerek söylüyorum. Benim tecrübem bu noktada. Kompozitle biz bu işi tekrardan tamirini yapabiliyoruz. E, yıllardır biz bu işin L C D yazıcılardaki en büyük sıkıntım oydu. Çıktıktan sonra mekanik cilasıyla çok uğraşıyordum. Şu anki yeni sistemde D L P projektörlü bir yazıdan çıkan işte ben yüzey pürüzlülüğünde hiç sıkıntı yaşamıyorum. Direkt üstüne sadece glaze atıyoruz. Yani mekanik cila kısmını komple eledim. O büyük, çok büyük bir artı oldu ve ondan sonra hastalara uygulanabilirlik aşaması benim daha da hızlandı. O yüzden zaten böyle bir sürece girip bunları insanlara artık anlatmak istedik. Çünkü mekanik cila yapmadan üzerine glaze attığımız bir iş ilerleyen zamanda abraze olup eriyor ve bu sefer daha fazla yemek artı biriktirmeye başlıyor. Mekanik cila iyi çıkıyorsa üzerine yapmış olduğumuz glaze'den sonra gerçekten uzun dönem sonuçları çok iyi.
Klinikte ideal bir dijital diş hekimliği akışı sizce nasıl olmalı?
Şöyle söyleyeyim, yani ben her zaman kendi videolarımda da paylaştım. Dijital diş hekimiyle alakalı üç tane ana başlık var. Tarama, tasarlama ve üret. Şimdi tarama kısmı ortalama bir tarayıcıyla başlayayım. Daha sonra bakarız da başlarsak maalesef ki o işi tarayamayınca bu sefer diyoruz ki biz bu işi tarayamadık. Gelen işler olmuyor. Keyfimiz kaçıyor. Dijital diş hekimine karşı soğuyoruz. Almış olduğumuz taramayı teknisyenimiz diyor ki bu tarama kötü çıkmış. Ya ağızda kan yok, tükürük yok. Ee, ama yine tarama kötü. Bu sefer gerçekten iyi bir tarayıcıyla başlamazsak hem teknisyenle ilişkimizi koordinasyonda sıkıntı yaşıyoruz, hem de gelen işi hasta ağzına oturtmada sıkıntı yaşıyoruz. Diyoruz ki dijital diş hekimliği yanlış, doğru sonuçlar vermiyor değil. İlk öncelikle doğru bir tarama yapmamız gereken bir cihaz. Tasarlama noktasında gerçekten teknisyen aşamasında veya klinikte kendimi, kendi üzerimizden belli işlerde tar- tasarlama kısmını tamamen atlıyorum. Çünkü tasarım kısmı teknisyen üzerinden de çözebileceğimiz bir şey. Üretim kısmında da L C D yazıcılar evet başlangıçta çok uygun maliyetli ve e, kabul edebilir sistemler olarak duruyor ama eğer buna parametreleri değiştirip düzenlemeler yapma konusunda destek olamayacaksanız ki e, yaklaşık binlerce parametre var. Yani bunların kendi aralarında değişimleri düşünürsek milyonlarca parametre var. Bunları bizim kendi adımıza yapmamız çok zor. Dolayısıyla uygun yollu bir L C D cihaz alıp ben dijital diş hekimliğiyle uğraşacağım, üretim yapacağım derseniz ikinci güne bırakırsınız büyük ihtimal. Çünkü yapacağınız iş o gün belki çıkacak, belki çıkmayacak. Belki çıktıktan sonra fazla büzülme gösterecek ve belki koymuş olduğunuz reçine bir sonraki farklı bir reçinedeyken o çalışmayacak o parametrede. Aralarında çünkü farklı Kullanmış olduğunuzun e, reçinenizin belki sıcaklığı yeterli olmayacak. Ortalama otuz derecede olması lazım. Isıtmanız gerekecek. Ya o kadar çok farklı detaylar var ki yani bunu bilen bir firma üzerinden biraz daha arkasında ya şöyle bir sıkıntı yaşadım, bunu nasıl çözebilirim? Hemen bağlanıyoruz, biz bakacağız nerede sıkıntı olmuş diyebilecek firma üzerine ilerlemek daha mantıklı. O yüzden küçük maliyetler otuz bin liraya bir yazıcı alayım, ben de dijital diş hekimi yapacağım değil de gerçekten iyi bir yazıcı alayım. Ha, e, hata yapmayayım, riske girmeyeyim, kafam rahat olsun demek daha mantıklı.